Ee, bir arkadaşımın abisinin çok güzel bir orkestrası var. Ben söylersem bedavaya gelir.
Bedava mı? Bak bu güzel bir fikir. Derhal çağıralım.
Annemle babamla tanışman için bundan güzel fırsat olamaz. Ee, şimdi düşün bir kere, kızım arkadaşların ne kadar iyi çalıyorlar diyecekler bizimkiler. Onları Erol yetiştirdi diyeceğim.
Ha.
Aferin çocuğa, gerçekten kabiliyetliymiş diyecekler.
E sonra?
Ee, sonra, sonrası çok kolay tabii.
Seni mahcup etmeyeceğime söz veriyorum.
Harika olacağınıza hiç şüphem yok.
Hadi çocuklar, iyi hazırlanalım da Yasemin'i mahcup etmeyelim ha? Bir, iki, üç, dört!
Haşim Bey geldiler efendim.
Aa, öyle mi?
Sen gecelerin koynunda hiç usanmadan sevdiğim, dinle şarkılarda tutuşan gece
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yasemin yok mu?
Gün ağarmadan bırak
Ah, gel yavrum, gel. Yasemin biraz rahatsızdı da.
Hoş geldiniz efendim.
Nasılsın kızım?
Teşekkür ederim.
Orhan Bey Paris'teydi, yeni geldi.
Buyurun içeri geçelim.
Bir daha geri, geri dönmeden.
Baba, gel gel. Orkestrayı nasıl buldun baba?
Orkestrayı mı? Ha, mükemmel!
Bütün iş Erol'da biliyor musun? Hepsini o yetiştirdi.
Aferin, kabiliyetli çocukmuş.
Başlasın ölümsüz aşkımız. Oysa sevildikçe aşktan uzaklaşırız. Gel öylesine yalnızım ki geceler...
Yasemin Hanım, deminden beri size bakıyorum, görmüyorsunuz.
Ben başka yere bakıyordum onun için.
Bu romantik parçayı birlikte değerlendirelim mi, ne dersiniz?
Aa, tabii, dans etsenize, dans edin hadi.
Neredesin? Bu sonbaharda yağmurlar hep saçlarına yağmıştı. Artık sonbaharlar sensizse yağmur, yağmur yağmasın. Bir konçertodur gözlerin, ta uzaklarda çalınır, dinmez ayrılığın
Orhan Bey'le bizim kız ne kadar birbirlerine yakışıyorlar, değil mi?
Ben de öyle görüyorum efendim, ben de öyle görüyorum.
Sensiz kalır, sensiz kalır.
Ra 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 ri ri ra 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 ri ra ri ri ra.
Kalsanıza canım!